Yalı Çapkını dizisinde Suna diziden çıkıyor mu? Suna ölecek mi? Son bölümde Abidin tüm yalıya silahla saldırdı. Seyran, Ferit ve Suna'nın vurulduklarını gördük. Bizce bu üç kişinin dışında rastgele yalıya ateş edilirken sürpriz birisi daha vuruldu ve hatta o kişi ölebilir diye tahmin ediyoruz. Peki asıl soruya gelecek olursak, yani Suna ölecek mi sorusuna cevap verecek olursak, cevap kesinlikle hayır. Yani Suna ölmeyecek. Suna yüksek ihtimalle bebeğini kaybedecek çünkü karnından vuruldu ve Abidin böylece kendi bebeğini öldürmüş olacak. Bu yaşananlardan sonra tüm Korhanlar Abidin'in işini bitirmek için her şeyi yapacaklardır ki zaten biz Abidin'in yakında ölerek diziden çıkacağını düşünüyoruz. Seyran sonrasında Ferit'le Suna'nın arasında geçenleri öğrenecek ve bir daha ikisini de affetmeyecek diye tahmin ediyoruz. Peki sizin tahminleriniz nelerdir? Lütfen bizlerle paylaşınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.